Will you please welcome our visitors, Manchester City, and your Wolves.
Merhaba sevgili futbol severler. Ben Murat Altundağ.
And Wolves line up as follows.
Wolverhampton Manchester City maçında
Number 22, Nelson Semedo.
beraber olacağız.
Number 32, Leander Dendoncker.
Bu güzel maçı sizlerle beraber izleyeceğiz, takip edeceğiz.
Number 16, Conor Coady.
Manchester City Premier Lig'de 78 puanla birinci sırada yer alırken Wolverhampton 37 puanla 14.
Number 19, Johnny. Number 28, Joe Moutinho.
sırada yer alıyor.
Number 13, Mahmoud Dahoud.
Manchester City Premier Lig'de en çok gol atan takım 135 golle, ardından Liverpool geliyor.
Number 37, Adama Traore. And number 10, Daniel Podence.
Mourinho Winner ekranda, Manchester City teknik direktörü. Şimdi Sterling, Ferran Torres'i görüyoruz. İki önemli isim Manchester City için.
Have a great game.
Takım oyuncuları birbirlerine başarılar diliyorlar. Moutinho'yu görüyoruz, Dahoud'u görüyoruz. Adama Traore Wolverhampton için çok önemli bir oyuncu. Bakalım neler olacak. Kevin De Bruyne bugün kaptan yeniden. Evet, Wolverhampton takım taraftarı. Nelson Semedo, Johnny bekleri oluşturan isimler orta sahada. Dahoud ve Moutinho. Adama Traore çok önemli bir isim onlar için. Bakalım bugün neler yapacak Wolves için. Ederson kalede, Cancelo sağ bekte, Gvardiol, Ake, Zinchenko, Kevin De Bruyne, Rodri, Phil Foden, Ferran Torres, Jesus ve Sterling ilk 11 ile sahada Manchester City.
Thank you for attending today's game at the Molineux Stadium. Enjoy the match.
Ve hakemin düdüğü çaldı, maç başladı. Foden Johnny'ye baskıya gitti. Foden şimdi. Foden basıyor Johnny'ye. Johnny geri döndü Toloi'ye. Dahoud. Bu maçı Manchester City'nin şampiyon olmak istiyorsa kazanması lazım her zamanki gibi. Dahoud. Moutinho. Onuachu. Foden. Foden Cancelo'yu bir an için geçti. Gvardiol orada izin vermek istemiyor. Geçit vermiyor orada. Şimdi Cancelo çok güzel sıyrıldı oradan. Foden şimdi hızlı atakları sever. Çok hızlı bir topçu. Şimdi Jesus Sterling'e döndü. Sterling de başka bir hızlı topçu. Kevin De Bruyne baktı kaleye. Uzaklardan deniyor şansını. Harika bir gol. Harika bir gol. Kevin De Bruyne kaleye baktı dedik. Uzaktan şansını deniyor dedik. Harika bir gol attı. Wolverhampton deplasmanında Manchester City için ilk golü Kevin De Bruyne atıyor. Ama bu nasıl gol? Kaleci çaresiz.
Uzanmaya çalıştı Wolverhampton kalecisi fakat yani anlatamıyorum. Kevin De Bruyne harika vurdu, harika. 29 maçta 18. golünü atıyor. Bir orta saha oyuncusu. Takımın beyni. Harika bir gole imza attı.
Goal for Manchester City, number 17, Kevin De Bruyne.
Ve maç tekrar başladı. Dahoud, Onuachu, Dendoncker, Semedo, Traore sever o topları. Zinchenko'yu da geçti. Kevin De Bruyne araya girdi. Defansta da var. Her yerde var bu adam. Şimdi hızlı bir atak şansı. Foden Sterling'e doğru gönderdi. Sterling Semedo'yla mücadele halindeydi. Semedo kaptırmadı topu orada. İzin vermedi Sterling'e. Rodri baktı kaleye tekrar. Kevin De Bruyne tekrar o aynı noktadan şansını denedi, olmadı. City'li taraftarlar nasıl olmaz diyor. Foden orada araya girdi. İzin vermediler topun. Şimdi Sterling'e güzel pas. Sterling baktı. Kevin De Bruyne sol ayağıyla denedi, şansını olmadı. Kaçtı bu şans. Foden Sterling'e dönmeye çalıştı, olmadı. Foden şimdi Wolverhampton'ı çıkarıyor hata. Dahoud geçti ilk anda, Gvardiol'u Ake araya girdi. Manchester City'yi rahatlatan isim oldu. De Bruyne harika bir gole imza attı. De Bruyne götürüyor topu. Jesus'la bir duvar veya verkaç denemesi olmadı. Rodri, Foden, Onuachu gidiyor. Gvardiol karşısında. Onuachu, Moutinho boş kaldı. Zinchenko. Çok önemli bir hamle. Cancelo, Rodri, Jesus, Sterling orada bekliyor top. Sterling baktı. Jesus attı. Jesus izin yok.
Zinchenko ona da yetişti. Foden. Foden baktı. Çok iyi bir pas attı Ferran Torres'e. Torres kontrol edebilse. Çok kötü bir kontrol. Dahoud. Şimdi Wolverhampton atak arayacak. Dahoud da top. Moutinho'ya. Moutinho. Gvardiol izin vermedi topun geçmesine. Sterling. Moutinho karşısında onu geçti. Dendoncker şimdi. Jesus'la bir ver kaç. Sterling. Kevin De Bruyne döndü vurdu, olmadı. Rodri. O da uzaklardan deniyor şansını. Olmadı. İzin vermedi kaleci. Kevin De Bruyne kısa kullandı. Sterling'e doğru attı. Sterling Rodri'ye. Rodri röveşata denedi, olmadı. Jose Sa aldı topu. Cancelo araya girdi. Foden'sa izin vermedi. Ona açıyor orada baskıda Rodri'ye ama geliyor şimdi Manchester City. Harika bir pas. De Bruyne. Sterling'in harika pasını gole çevirdi De Bruyne. İnanılmaz, müthiş ikinci golü. Sterling'den harika bir şık pas. Kevin De Bruyne'den güzel bitiriş. İzliyoruz golü tekrar. Sterling efsane bir pas atıyor. Bruyne harika bitiriyor. Kevin De Bruyne takımın kaptanı bugün takımını galibiyete götürüyor adeta. Durum 2-0.
Goal for Manchester City, number 17, Kevin De Bruyne.
Adama Traore topu kontrol edemedi. Ake Jesus'a oynadı. Jesus. Premier Lig'in gol kralı Brezilyalı futbolcu Ferran Torres. De Bruyne uzaklardan denedi şansını, defanstan döndü top.
Moutinho aradan gördü Dahoud'u. Dahoud'a izin yok. Kevin De Bruyne. Ferran Torres kaçıyor önünde. Torres'e doğru. Torres'ten Sterling'e. Sterling'den tekrar Torres'e. Harika bir pas. Kevin De Bruyne asistini de yapıyor. 3 golle de katkısı var. Jesus attı 3. golü. Fark 3'e çıktı Wolverhampton deplasmanında. İnanılmaz. City şampiyonluk yolunda önemli bir 3 puanı hanesine yazmaya hazırlanıyor. İlk yarının son dakikalarında 3'e çıkartıyor farkı Manchester City.
Goal for Manchester City, number 9, Gabriel Jesus.
53. golünü atıyor Gabriel Jesus böylelikle. 30 maçta 53 gol. İnanılmaz bir rakam. Jesus geçemedi orada. İlk yarıyı deplasman ekibi Manchester City 3-0 önde kapatıyor. Takımlar soyunma odalarına gidiyorlar. Topa sahip olmada ev sahibi Wolverhampton'ın üstünlüğü var. %53'e %47. 10 şut çekmiş Manchester City. Burada onun üstünlüğü var. Ev sahibi ekip bir şut çekebilmiş sadece. Gol beklentisi olarak 0,5'te kalmış Wolverhampton. 2,7 Manchester City, harika bir oran. İkinci yarı başlayacak şimdi. Ve hakem düdüğü çaldı. İkinci yarı başlıyor. Foden, Ferran Torres. Güzel hareketler. De Bruyne. Sakatlık yaşadı De Bruyne. Uzaklardan şansını deniyor Foden. Jose Sa aldı topu. Sterling geriye oynadı Rodri. Rodri'den De Bruyne'a. De Bruyne'dan Ferran Torres'e. Foden. Foden Jesus'a attı. Geçit yok Wolverhampton defansından. Onu açıyor. İzin yok Ake'den onda. Şimdi Rodri Cancelo'ya. Cancelo'dan Ferran Torres'e. Zor bir toptu. Ama Ferran Torres aldı. Cancelo yetişemedi topa. Şimdi Toloi. Cody. Dendoncker. Rodri baskıya gitti orada.
Şimdi Adama Traore, Zinchenko var karşısında. Zinchenko orada geçit vermedi. Geri döndü. Podence, Dahoud denedi şansını. Kevin De Bruyne çok kötü bir pas. Ederson çıkartıyor Fodence'in topunu. Özür diliyorum, Moutinho'nun şutunu. Harika vurdu Moutinho. Ederson çıkardı.
A reminder, tickets for the next game are available for sale after today's game.
Şimdi Onuachu çıkıyor. Hichen oyuna giriyor. Wolverhampton'da beklenileni veremedi Onuachu. Hichen ilk defa buluştu topla. Geçit yok ona. Dakika 57. Arda arda kornerler Wolverhampton'dan gol arayışları sürüyor. Ev sahibi ekibin. Ederson şimdi Sterling'le oynadı. Sterling Ferran Torres'e attı. Ferran Torres geçti. Şimdi Jesus tekte vurmak istedi. Vurdu da Jose Sa izin vermedi. Şimdi Zinchenko alamadı topu. Top Wolverhampton'da. Moutinho. Zinchenko şimdi orada. Semedo geçti Zinchenko'yu. Ederson kalesini terk etti. Kale boş. Cancelo izin vermiyor. Bir kaleci gibi adeta kapattı önünü. Rakip oyuncunun derken şimdi Jesus hızını kullanıyor. Jesus. Jesus geçti. Jesus baktı kaleye, vurdu. Jose Sa çıkardı. Güzel vurdu Jesus. Şimdi Sterling. Kevin De Bruyne orada aldı topu. Offside. Jesus offside'a düştü.
Substitution for Wolverhampton Wanderers.
Şimdi Rodri çıkıyor. Bir emektar futbolcu giriyor.
Coming off the pitch, number 10, Daniel Podence.
Fernandinho oyuna girecek Manchester City için.
To be replaced by number 7, Pedro Neto.
Neto Foden'ın yerine oyuna giriyor Wolverhampton'da.
Substitution for Manchester City. Coming off the pitch, number 16, Rodri.
Dakika 67.
Coming onto the pitch, number 25, Fernandinho.
Zinchenko Traore izin vermedi. Wolverhampton preste oynuyor şu an. Bir gol bulma umuduyla belki. Foden! Jose Sa'nın üstüne giden bir top oldu.
Cancelo izin vermek istemedi. Kötü kaydı orada rakibine. Neto, şimdi Fernandinho karşılıyor onu. Fernandinho'dan geçit yok. Neto'ya. Moutinho kullanacak korneri. İkinci yarıda daha dinç bir Wolverhampton var. Bunu da söylemek gerek derken Ederson atamıyor Jesus'a. Traore girdi araya. Tekrar Traore. Attı Neto'ya. Neto tekrar Traore'ye. Traore'den Moutinho'ya. Moutinho'dan Hichen'e. Hichen'in pasında Nathan Ake izin vermiyor.
Substitution for Manchester City.
İki golü atan isim Kevin De Bruyne yerini İlkay Gündoğan'a bırakıyor Manchester City'de.
Coming off the pitch, number 17, Kevin De Bruyne. Coming onto the pitch, number 8, İlkay Gündoğan.
İlkay oyunda, bakalım o neler yapacak. Ederson geldi, aldı topu. Bu defa atabilir mi? Attı. Jesus da bıraktı Foden'e. Ani bir atak. Foden. Jesus ikinci golünü atıyor. Foden asisti yapıyor. Manchester City deplasmanda farkı 4'e çıkartıyor. İnanılmaz. Çok güzel bir orta. Aldı at dedi adeta. Phil Foden Gabriel Jesus'a golü tekrar tekrar izliyoruz. Gabriel Jesus gollerine gol eklemeye devam ediyor.
Goal for Manchester City, number 9, Gabriel Jesus.
Rekora koşuyor adeta. 30 maçta 54. golüne ulaştı böylelikle. Şimdi çok güzel bir pas sağ kanada. Sağ kanatta Cancelo orada. Cancelo attı Sterling'e. Sterling Jesus'a. Jesus hızını kullanır mı? Kullandı. Sterling dönemedi orada takım arkadaşına. Hichen biraz geç kaldı. Adama Traore şimdi aldı topu. Traore götürdü. Traore güzel çekti. Hichen bakalım ne yapacak? Zinchenko'yu geçemedi o da. Şimdi Sterling. Sterling Ake çok güzel pas attı Zinchenko'ya. Zinchenko koşuyor şimdi. Hichen karşısında. Güzel döndü. Foden tekrar Zinchenko'ya doğru atmak istedi, olmadı. Davut. Semedo Zinchenko'ya geldi top. Yanlış bir pas oldu. Baskılı oynuyor City halen daha. Şimdi önüne istedi topu. Aldı, götürdü. Sterling boşta. Sterling. Fark 5.
Jesus gol atmak yetmezmiş gibi bir de asist yapıyor Sterling'e. Sterling boş kaleye atıyor. 5-0 deplasmanda Manchester City 5-0 önde.
Goal for Manchester City, number 7, Raheem Sterling.
28 maçta 16 gol. Sterling'den güzel bir istatistik bu sene için Premier Lig'de. Hee-chan aldı topu götürüyor. Tek başına adeta. Moutinho. Dahoud. İlkay izin vermedi orada Dahoud'a. Foden geçemedi. Traore. Attı Hee-chan'e. Hee-chan bir geçer gibi oldu. Neto'ya döndü. Cancelo orada. Son bir atak şansı belki de City için şimdi. Gabriel Jesus. İlkay'a da mı asist yapacak? İlkay yoksa Sterling'e mi asist yapacak? Geç kaldı İlkay. Ağır kaldı. Sevgili futbol severler, Premier Lig'in bu haftasında Manchester City şampiyonluk yolunda Wolverhampton'a konuk olmuştu. Maçın son 90 dakikasında galip gelen taraf Manchester City oldu. Wolverhampton oyuncuları üzgün, City oyuncuları mutlu. Ben Deniz Murat Altundağ bu maçın anlatımında sizlerle beraber oldum. Eğer video izleyip beğenirseniz like atmayı, kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. İyi akşamlar, mutlu günler.